Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ifşa diye bir konu çıkartmışlar. Arkadaşlar o ifşam değil. Göstereyim bir dakika. Gösteriyorum. Nerede? Bir dakika. Göstereyim. En popüler. Nerede bakalım? Nerede bakalım? Nerede? Oyun odası. Ha. Şimdi Umut İfşa Vol 1. İzleyelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Salih. Bugün sizlerle beraber Umut'un Umut yani benim video çektiğim PvP kapışmalarını çektiğim kişinin nasıl desem, sahtekarlık mı desem ya da başka bir şey mi desem onu anlatacağım. İlk önce şöyle Ömer'inkine gelelim. Hatta şöyle yapalım. İlk önce şey oldu. Şimdi bizim bir serverimiz vardı. Daha doğrusu benim değil. Ben de serverda moderatör ve admindim. İşte o serverda Umut'un hesabıyla biri girdi. Ve tabii ki de ben bilmiyordum bunu.
Evet girdi. Ben ona kaç kere söyledim Faction'ı sevmiyorum diye. <clears throat> Ben ona kaç kere söyledim Faction'ı asla sevmem. Biri girerse server'a Faction yapalım yetki ver derse hayır da dedim. Bir sürü.
Umut aradım Skype'tan da önceden. Ben cevap
Hayır. Server'a girmeden önce ben çıktım, o girmiş. O sonradan girdiği için o beni sonradan aradı. Yani ben tam çıktım server'dan, o aradı. Ondan önce yani server'da değilken o benim hesabımdan biri girmiş. Acaba kim? Bir de sunucu sahibinin şifresini çalmışlar. Sonra Burak diye biri çalmış. %100. Çünkü kurucu Burak, kurucu Doktor Jox. Hepsini teker teker elimle banladım. Bir de benim İsmet RG çarımı, yani premium değil, o sunucudaki çarımın şifresini de istemiş. Allah'tan plugin biliyorum. Awesome pluginini biliyorum. Bu arada arkadan ses geliyorsa, kuş sesi geliyorsa kusura bakmayın, kuşum ötüp duruyor. Yani böyle Allah'tan o plugin'in şeyini biliyordum. Şifremi değiştirdim. İlk bir iki üç yaptım. Sonra girdim, sonra değiştirdim şifremi.
Bu arada bu ifşa değildir. Göstereyim.
Vermedi. Serverda bir şey vardır diye düşündüm. Server'a girdim, Umut vardı. Hatta chatten bana şey yazdım.
Ben değilim o. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın.
Faction yapıyor server falan yazdı. Sonra
Hayır, ben böyle bir şey yazmadım. Benim hesabıma giren biri yazdı. Ben Faction'ı sevmem.
geldi. Sonra geldi dedi. Sonra işte öyle. Sonra geldi, ben bilmiyordum. Sonra bana geldi. Lan o İsmet RG benim diyor. Oğlum ne yaptım lan, ne banlıyor? Jester PvP. Hay Jester PvP hemen alıyor. İnsan bir haber verir. Adam hesabıma giriyor. İşte böyle bir şey var mı söyle.
Söyleyin arkadaşlar. Videonun yorumlarına yazın. Arkadan şey sesi geliyorsa kusura bakmayın yine. Haklı olan kim söyleyin.
Yazma. Ay, artık yazdım ben senin tövbe tövbe. Tamam bay bay Jester PvP dair serverden ben asla faction sevmem. Ben faction sevmeyeceğini senin nereden bileyim? Onun için
Ben ona kaç kere dedim.
yani Umut öyle. Şimdi gidecek büyük ihtimalle video izlerse laf edecek bana aşağıdan ya da kendi kanalına bir video çekecek. Onun için bay bay. Yani
Onun için bay bay diyor. Bu prim amaçlı değil mi Allah aşkına? Al size like. Alın size like. Al görüyorsunuz. Al size like. Prim yapmak için değil mi? Al. Al. Bu like değil mi? Sonra bu like değil mi? Allah aşkına bu ifşa.
hepinize.
Bu ifşa mı söyleyin. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Videoyu hemen açacağım. Bakarsınız siz. Bu arada saat kaç? 1'e 23 geçiyor. Biraz sonra uyuyacağım. Videoyu atayım, uyuyacağım. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Kim haklı söylerseniz çok mutlu olurum. Neyse bay bay.